20 yıl önce teknoloji nasıldı? Hayatımızda neler değişti? Bir önceki videomuzda 20 yıl içerisinde gelişen mobil oyunları incelemiştik. Şimdi ise 20 yılda teknolojide neler değişmiş hep birlikte bakalım. Bu fotoğrafta gördüğün 1994 Windows ekranı. O zamanlar herkes Windows PC kullanıyordu. Bundan 20 yıl önce de cep telefonu vardı fakat adına cep telefonu demek pek doğru olmaz. Zira pek cep için uygun değildi. Üstelik fiyatları da bir o kadar pahalıydı. İnternet yani World Wide Web 1994 yılında tam olarak böyle görünüyordu. Bu resimde de 1994 yılından kalmış bir bilgisayar görüyoruz. 20 yıl önce Microsoft'un ana sayfası bu şekilde görünüyordu. Hatta resmin yüklenmesi için bayağı bir beklemek gerekiyordu. 1994 yılında Yahoo böyle görünüyordu. Yahoo aslında ilk internet sitelerinden fakat kendini pek geliştiremedi herhalde. O dönemde insanlar web bağlantıları yerine ödemeli internet bağlantıları kullanıyorlardı. Her dakikası için ücret ödüyorlardı ve dakikası oldukça yüksekti. 1994 yılında ne hard diskler ne internete depolama ne de cloud'lar vardı. Bilgisayardaki her şey bu floppy diye adlandırdığımız disklere kaydedilirdi. 1994'te ilk silah kullanılan oyun Doom üretildi ve o günden bu yana silah oyunları oldukça zirvede. Sonra PlayStation ilk olarak 1994'te üretildi ve o günden bu yana oyun piyasasını oldukça değiştirdi. DVD kayıtlar 1995 yılına kadar üretilmedi. O dönemde filmler VHS kayıtlarından izleniyordu. Hatta ilk DVD'den önce VCD vardı yanlış hatırlamıyorsam. İnternetin pahalı olması e-posta kullanımını da zorlaştırıyordu. O dönemlerin en popüler iletişim aracı fax'tı.
They put me in a time machine. Time machine.
No fax machine.
No fax machine. Who told you that I'm asking fax machine? Time machine.
Tabii o zamanlar Instagram falan da yoktu. O yüzden fotoğrafları filmli makinalarla çekerdik. Ama artık Instagram olduğuna göre siz de beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Eğer Pinokyo şimdi burnum uzayacak deseydi bu bir paradoksa neden olurdu. Çünkü yalan söylediğinde bunu söyleseydi doğru söylemiş olacaktı ve burnu uzayacaktı. Doğru söylediğinde bunu söylemiş olsaydı yine yalan söylemiş olacaktı ve yine burnu uzayacaktı.
Anlamadım mı?
Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.